Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Finlandiya K takımının son dönemdeki performansına bakıldığında genellikle kendi evinde daha güçlü bir performans sergilediği gözlemlenebilir. Hollanda K ise özellikle deplasman maçlarında skor üretme konusunda oldukça başarılıdır. Ancak son iki maçta Finlandiya karşısında üstünlük kurmuş olmaları bir avantaj olabilir. İki takımın defansif kapasitesi incelendiğinde de Hollanda'nın sert ve disiplinli savunma hattı ön plana çıkmaktadır. Finlandiya'nın ise son dönemde attığı gollerle dikkat çektiğini belirtmek gerekiyor. Tahmin MS2 Wimp 2.5 üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.